Merhaba çocuklar, yeni bir okuma yazma öğreniyorum dersiyle karşınızdayım. Ee, bugün yirmi yedinci dersimizdeyiz ve F sesi ile ilgili etkinlikler yapacağız. Hazırsak başlıyoruz. F, Af, If, If, Of, Öf, Uf, Üf, F, Fa, F, Fi, Fo, Fö, Fu, Fü, La, F, Laf, Li, F, Lif, D, F, Def, Kü, F, Küf, Fa, R, Far, Fi, L, Fil, Fo, K, Fok, Ra, F, Raf. Şimdi karışık kelimelerimiz geliyor. Fen, E, F, Fiş, zarf, zarf, fren, fare, fırın, elif, futbol, Yusuf, defter, fındık, Faruk, sınıf, telefon, fasulye, kıyafet, şeftali. Şimdi çocuklar kendiniz okuyorsunuz.
Evet, şimdi cümlelerimize geldik. Cümlelerimizi okuyacağız. Cümlelerimizle ilgili sorularımızın yanıtlarını vermeye çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım. Elif Su mavi kuşu kafese koydu. Kim koydu? Elif Su. Elif Su neyi koydu? Evet, mavi kuşu. Peki Elif Su mavi kuşu nereye koydu? Tabii ki kafese. Geçiyoruz ikinci cümlemize. Huri ufak şeftali yedi. Kim yedi? Huri. Ne yedi? Şeftali. Devran iki fincan kahve içti. Kim içti? Devran. Ne kadar kahve içti? İki fincan. Ecem fındıklı kadayıfı nefis yapar. Kim yapar? Ecem. Ecem ne yapar?
Kadayıf. Ecem nasıl kadayıf yapar? Fındıklı. Son cümlemiz Yusuf ile Mehmet teneffüste futbol oynadı. Kimler oynadı? Yusuf ile Mehmet. Yusuf ile Mehmet ne oynadı? Futbol. Ne zaman oynadı? Teneffüste. Evet, şimdi çocuklar cümlelerimiz, demin okuduğumuz beş cümlemiz ekrana geliyor. Şimdi ben bu beş cümlemin içinden bazı kelimeleri kaldırdım. Şimdi okuyacaksınız ve gelmesi gereken kelime hangisi onu bulmaya çalışacaksınız. Hadi bakalım okuyalım. Burada videoyu durdurabilirsiniz çocuklar. Ee, buradaki beş cümleyi defterinize yazıp boşlukları kendiniz doldurup daha sonra videoyu aktif edip doğruluğunu kontrol edebilirsiniz. İsterseniz de direkt video üstünden yanıtlayabilirsiniz. Şu an durdurup okuyup yanıtlarını kendiniz verebilirsiniz. Ben yazdığınızı ya da durdurup okuduğunuzu düşünüyorum ve başlıyorum. Elif su mavi kuşu koydu. Evet, Elif su mavi kuşu nereye koyduydu çocuklar? Tabii ki kafese koyduydu, değil mi? İkinci cümlemiz Huri ufak nokta nokta yedi. Ne yediydi? Harikasınız. Şeftali tabii ki. Şeftali. Ve üçüncü cümlemizdeyiz. Devran iki nokta nokta kahve içti. Fincan. Dördüncü cümlemizdeyiz. Ecem fındıklı kadayıfı nokta nokta yapar. Evet, Ecem fındıklı kadayıfı nasıl yapardı çocuklar? Nefis yapardı değil mi? Nefis kadayıf yapıyor. Nefis. Ve son cümlemiz. Yusuf ile Mehmet teneffüste nokta nokta oynadı. Ne oynadı? Tabii ki hemen yanıtların geldiğini hissedebiliyorum. Tabii ki futboldu değil mi çocuklar? Futbol.
Şimdi karesel metnimizi okuyalım. Burada videoyu durdur. Önce kendin okuma hızına göre yavaş yavaş ya da hızlı hızlı okumanı yapıyorsun. Daha sonra benimle beraber okuma yapıyorsun ve bu şekilde okuma hızın gitgide daha akıcı hale gelmeye başlayacak çocuklar. Hadi bakalım. Siz durduruyorsunuz ve okumaya başlıyorsunuz. Evet, okuduğunuzu düşünüyorum ve şimdi bir de benimle okuyorsunuz. Elif su. Elif su köfte yaptı. Elif su fazla köfte yaptı. Elif su fırında fazla köfte yaptı. Elif su ufak fırında fazla köfte yaptı. Elif su fırında fazla köfte yaptı. Elif su fazla köfte yaptı. Elif su köfte yaptı. Elif su. Evet. Şimdi çocuklar okuduğunu anlama metnimiz var. Bunu yapacağız. Her zaman yaptığımız gibi burada videoyu durdur. Buradaki metni defterine güzel bir şekilde yaz. Daha sonra birkaç defa oku ve ondan sonra videoyu aktif et. Evet, yazdığınızı ve güzel okumalar yaptığınızı düşünüyorum ve şimdi bir de ben okuyorum çocuklar. Yusuf telefon ile sınıf arkadaşını aradı. Yusuf ve diğer arkadaşları okulda futbol oynadılar. Yusuf arkadaşı Furkan ile çarpıştı. Yusuf'un forması yırtıldı. Fakat Yusuf formasını çıkarmadı ve maçı zaferle kazandılar.
Evet, şimdi bir de akıcı okuyalım. İyicene metni anlayalım. Yusuf telefon ile sınıf arkadaşını aradı. Yusuf ve diğer arkadaşları okulda futbol oynadılar. Yusuf arkadaşı Furkan ile çarpıştı. Yusuf'un forması yırtıldı. Fakat Yusuf formasını çıkarmadı ve maçı zaferle kazandılar. Hadi bakalım çocuklar, dört tane sorumuzun yanıtını vermeye çalışalım şimdi. Birinci sorumuzu okuyoruz. Yusuf telefon ile kimi aradı? Evet, Yusuf'umuz telefonla kimi aradıydı? Evet. Sınıf arkadaşını aradı. Çocuklar bakın, burada bir harf unutmuşum ben. Olması gereken nedir? Aradı diyoruz değil mi? Sorumuzun içerisinde zaten mevcut. Hemen düzeltelim orayı. Orada bir hata var. Hemen şunu siliyorum buradan. A, Ra ve D. Aradı. Noktamı da koydum. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Yusuf okulda ne oynadı? Evet, Yusuf okulda ne oynadıydı? Evet, harikasınız. Bunların yanıtlarını çocuklar defterinize verirseniz daha anlamlı olur. Soruları yazın, altına cevaplarını siz verin, vermeye çalışın. Evet, ikinci sorumuz ne oynadıydı? Futbol oynadıydı değil mi? Futbol oynadı. Yusuf futbol oynadı. Ve cümlem bitti. Noktayı koyuyorum buraya. Cümleye büyük harfle başlıyorum. Evet. Üçüncü sorumuza geldik. Yusuf kim ile çarpıştı? Evet, kimle çarpıştıydı? Hatırlamaya çalışın metni çocuklar. Eğer hatırlayamıyorsan şu an defterine yazdıydın. Defterinden cevabı bulmaya çalışabilirsin. Evet. Tabii ki Furkan ile çarpıştı çocuklar. Furkan ile çarpıştı. Ve son sorumuz. Yusuf maçı nasıl kazandı? Evet. Forması yırtıldı ama pes etmemişti değil mi? Maça devam etmişlerdi ve Yusuf'ların takımı maçı zaferle kazandı çocuklar. Zaferle kazandı diyoruz. Şimdi de son etkinliğimiz olan görsel diktemize geldik çocuklar.
Şimdi ne yapıyoruz? Bilenler buradaki sekiz kelimeyi hemen hızlı hızlı yazmaya çalışıyor. Videoyu durdursun ve sekiz kelimeyi yazmaya çalışsın. Zorlanan arkadaşlarımız da yine denesin, yazmayı denesin. Yazdıkça daha kolay olacak çocuklar. Evet. Şimdi ben başlıyorum. Benimle gitmek isteyenler olursa video ile beraber gitsin. Evet. İlk resmimiz çocuklar. Fil. Fil. F I. Fil. İkinci resmimiz fok. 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 Üçüncü resmimiz fare. Fa, re. İki heceli bir kelime. Fa, re. Önce fa, sonra ikinci hecemi yazıyorum. Re. Fa, re. Bu nedir? Zarf. Zarf. Tek heceli bir kelime. Dört harften oluşuyor çocuklar. Dikkat edin bakalım. Zarf. Zarf. Beşinci resmimiz fındık. Fındık. Önce ilk hecemi yazıyorum. Fın. Sonra da dık. Fındık. Şimdi üç heceli kelimelere geçtik. Şeftali. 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 Üç heceli bir kelime ve ilk hecesini yazıyorum. Şef. Şef. Ta. Ta. Li. Şeftali. Evet. Şimdi yedinci resmimizdeyiz. Fasulye. Fasulye. Önce fa, sul, fasul, ye, fasulye. Ve son resmimiz nedir? Telefon.
Telefon. Hadi bakalım, telefon yazıyoruz. Üç heceli. Hecelerine dikkat ederseniz çok rahat yazarsınız çocuklar. T, L, fon. Telefon. Evet, telefon kelimesiyle görsel diktemiz de bitti çocuklar. Şimdi burada dersimizi sonlandırabiliriz. Bir sonraki dersimizde, yani yirmi sekizinci dersimizde arkadaşlar, J sesiyle ilgili etkinlikler yapacağız. O dersimizde görüşmek üzere.